Oyun Portal'dan ve Oyun Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Construction Simulator 2015'in oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Tansel var. Tansel'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi, merhabalar.
Merhaba Tansel, seninle birlikte inşaatımızda çalışmaya devam ediyoruz.
Evet abi, ilk işi bitirdik. Daha doğrusu iş bitmiş zaten bir önceki videoda. Kepçeyi alandan dışarı çıkardık ve tamamıyla bitti. Şimdi ikinci işimizi aldık. Bakalım neler olacak.
Aynen abi. İkinci işimiz de bu Tansel'cim. Buraya bir tane bina dikeceğiz abi.
Ne yapacakmışız abi?
Bu sefer bina işine girdik. Bir önceki işte bahçe yapmıştık seninle birlikte.
Ufak bir bahçe almıştık.
Aynen. Bu bölümde de ne yapacağız abi?
Burada işaretli bir yer var abi bu arada.
İnşaat yapacağız. Şimdi Tansel'cim hemen ben şöyle görevimize bir bakıyorum.
Ben de bakayım abi.
Abi ne diyor? Get 1x container from a materials trader and transport. Neyse abi. <laughs> Tanzanya İngilizcemizde çözmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Şimdi Tansel'cim bir tane konteyner getireceğiz.
Evet abi, şu konteyner şey değil mi? Şeyin arkasına yüklüyoruz. Yeşilin arkasına.
Aynen abi. Aynen.
Tamamdır.
İstiyorsan gel kardeşim.
Tamam abi, geliyorum. Yettim. Evet.
Yapış kardeşim. Evet. Şimdi Tansel. Hemen şöyle bir bakalım tekrardan.
Nereden alıyorduk bunu?
Materials Trader. Yani nal buradan alacağız abi.
Materials Trader. Ne al buradan abi? Building Materials Trader yaz. Azıcık aşağıda.
Aynen abi.
Dimdirek devam usta.
Yapıştır kardeşim.
Sana bir bakayım ben de şöyle usta. Gene şekilsin.
Ver gözü, ver gözü, ver gözü, ver gözü.
<laughs>
<laughs> Evet şimdi Tansel'cim nalbur'a geldik.
Evet.
Buradan bir tane konteyner alacağız Tansel.
Ben hemen gideyim konuşayım Keko'yla.
Aynen abi.
Container. Container buldum abi. Bir tane alıyorum. Senin onayın gerekecek.
Tamam kardeşim, bize 500 lira kitleyecekler. Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Papel mi oluyor abi bu?
500 papel. <laughs>
Hop <laughs> sana çarptım Tansel.
Aman abi aman.
Tansel iş kazası oldu.
<laughs>
Hemen şöyle bir dönüyorum kardeşim. Geliyorum Tansel'cim.
Gel abi gel.
Hazırla kendini Tansel.
Gel abi gel.
Hop şöyle bir dönüş alacağım.
Gel abi direkt. Düzle gel. Düzle gel.
Düzlüyorum kardeşim.
Çok güzel. Çok güzel. Yavaşla abi. Gel yavaş yavaş.
Şöyle bir kamerayı bir ayarlayayım ben. Biraz kamera açıları sıkıntı ya.
Tamamdır usta. Evet. Sürekli elinle elinle değiştirmen lazım.
Aynen. Şöyle geri yanaşıyorum.
Az sağ yap gel abi. Gel abi. Gel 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 gel. Az daha sağ yap.
Herhalde yetişir ya borular.
Yetişir mi usta? Hadi bakalım.
Aynen abi. Ver göze.
Tamam, şimdi kesin yetişir. Tamamdır. İniyor usta. Dur abi.
Hop bir dakika. Şöyle ileri vereceğim.
Az sol ileri yapacaksın. Aynen.
Ve şöyle de geri geleceğim.
Dimdirek gel abi. Dimdirek gel. Heh.
Yapıştır kardeşim.
Çok güzel. Kesin olacak. İndir abi.
Aldık abi.
Bağla usta. Evet.
Aynen. Ver gözü. Hop bir dakika.
Çek çek çek. Az yükselt abi.
Şöyle yükselteceğim hafiften.
Ayakları. Hop. Güzel.
Tamam mıyız?
Tamam abi, indir gelsin.
Şöyle yan taraftan bir bakmak istiyorum ben. Tam yerine oturtturacağız abi onu.
Tamamdır.
Evet biraz düşür. Düşür abi. Adamı hasta etme bak gözünü seveyim.
Güzel.
Bak burada daha bir ton işimiz var.
Aynen öyle.
Evet oturttur Tansel. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğiz? Şimdi bunu inşaat alanına götüreceğiz Selim abi. İnşaat alanımız nerede?
Evet doğru. İnşaat alanına götürecektik.
İnşaat alanı deminki yerde, hemen sol yapacaksın.
Aynen aynen.
Dimdirek yardıracaksın abi.
Solda kardeşim. Gidelim oraya bir bakalım hemen.
Aynen öyle.
Şöyle soldan bir gireceğim. Evet bunu biz şimdi inşaat alanına bırakalım. Daha sonrasında neler yapabileceğiz hep beraber göreceğiz.
İstiyorsan ters gir abi.
Ters mi gireyim abi?
Bence ters gir. Ben sana gel gel yapayım gene.
Abi ters girmeme gerek yok. İleriden dönerim gibi geliyor bana ama. Tansel ne diyorsun?
Bakayım abi. Buradan da dönersin. Tamam abi gel.
Aynen aynen döneriz ya. Hop lan ne iş? Ya Allah aşkına baga mı girdin ya? Tansel ne iş abi?
Dur abi ona bir...
<laughs>
<laughs> Bunu ne yapacağız?
Abicim baga mı girdi o? Ben onu şeyle alırım abi.
Bir dakika abi.
Bir dakika geliyorum.
<laughs> Tamam abi, hallederiz onu.
Geliyorum abi geliyorum. Alırım ben onu. Ver gazı.
Onunla mı ittireceksin abi?
Aynen abi.
Ben bindim usta.
Eski kepçecilerden kim kaldı be Tansel?
Beni az bir iteceksin abi.
Tansel ben seni önden iteyim de geriye doğru daha rahat çıkarsın.
Tamamdır.
Abi şu uğraştığımız işe bak Tansel ya.
<laughs>
Şimdi Tansel ben sana vereceğim gazı, gideceksin abi.
Git usta, ha gayret. Camı kırma yalnız.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Hadi hadi. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret.
Abi yalnız ben taklaya geliyorum burada.
Oluyor. Oo güzel.
Aynen.
Güzel.
Eski kepçecilerden kim kaldı be Tansel?
<laughs> Çok güzel bir taktikle.
Aynen harika bir şekilde. Gerçi bunu da içeri sokacaktık zaten bu vesileyle.
<laughs> Aynen öyle.
Bunu da halletmiş olduk. Şimdi hop.
Bir taşla iki kuş.
Bir dakika oğlum hiç yere daldırmadık taklacı. Hemen böyle koftiden toprak bırakıyorsun yere ya.
Usta az gideceksin mi?
Abi hemen gidiyorum.
Hemen arkandayım.
Gel abi peşimden.
Geldim usta.
Tansel muhtemelen onu buraya bırakacaksın.
Şurada bir çöp gibi bir şey var abi. Onları mı alacağız acaba ya? Bak şu ileride.
Yok yok onları almıyoruz abi. Şu araya bırakacaksın Tansel.
Tamam abi, anladım vaziyeti.
İşaretli alana.
Tamam. Şöyle yapsam en temiz değil mi? Oraya doğru dimdirek gelip bıraksam ya da... Sen çekil abi oradan.
Tamam ben çekildim abi. Şeyi de çekeyim mi buradan?
Herhalde öyle daha rahat olur ya da sağ bilmiyorum.
Aynen aynen. Ben bunu alayım abi buradan. Dur bir saniye.
Öyle daha rahat olur abi sanırım. Şöyle geldim ben de.
Hop bir dakika camı kıracağız.
Aman abi camı kıracaksın ya. Canımıza kastın mı var?
<laughs>
<laughs>
Tansel maaşına zam işine son vereceğim.
<laughs> Değil mi? Çok konuşuyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şöyle geri geri.
Şimdi Tansel'cim bu toprakları herhalde buradaki toprak yığınını bunun içine boşaltacağız biz.
Öyle mi abi?
Muhtemelen.
Tamamdır. Şöyle bıraksam olur mu Selim Usta?
Herhalde olur Tansel.
Olur değil mi?
Çıkart abi sen şeyi.
Dur abi çıkartayım şöyle bakalım. Şöyle. Hop.
Aynen biraz hafiften yukarı kaldır Tansel.
Kaldıralım yukarı doğru. Tamamdır. İndiriyorum usta.
İndir abi.
Ops.
Ver gazı.
Ha gayret.
Evet çok güzel oldu Tansel, harikasın.
İndirdik mi? Güzel. Vay be ustam ne güzel öğrettin be.
Aynen abi. Bu arada biz kazacağımız yerleri şu an keşfettik.
Vallahi. Evet. İnce bir hat gibi kazacağız Selim abi.
Sen aynen. Ondan sonra onun içine atacağız abi.
Aynen. Abi ben bunu şuraya bırakıyorum. Şu şekilde.
Tamam sen onu oraya bırak kardeşim. Biz şöyle bir olaya girelim şimdi.
Direkt gelip alırız. Tamamdır. Selim Usta kepçeden değişik bir ses geliyor.
Tansel bayağı keyifli geçiyor değil mi ya? Neyden abi?
Kepçenin sesi mi artmış? Ne olmuş?
Abi kepçeyi yağlamak lazım arada. Sen hiç bakım yaptırmıyorsun Tansel.
Evet.
Gözünü seveyim.
Abi ne yapayım? Para vermiyorsunuz.
<laughs>
Para <laughs> vermiyorsunuz. Onları nereye atacağız abi?
Evet şimdi Tansel. Abi gravel'ın içine atacağız işte.
Direkt.
Aynen şey gravel değil bu ya. Neydi onun ismi?
Konteyner ama.
Container aynen.
Ey yavrum ey. Eski kepçecilerden yani.
<laughs> Abi ben kaldım. Başka da kimse yok.
<laughs> Başka da kimse yok.
Aynen.
O kadar eminsin abi.
Aynen. Aynen abi.
Bırak gelsin usta.
Bu ne ya? Baga mı girdi abi? Ha bir saniye ya. Tamam bir dakika.
Evet.
Aynen ver gazı.
Üstümü başımı toz ettin abi.
<laughs> Aynen. Gel geri gel geri gel geri. Ben bunu buraya aslında sabitleyebilirim ya.
Gel geri.
Dur bakayım.
En azından şuraları bir bitir abi önce şu gezdiğim yerleri.
Aynen aynen. Oraları bir alalım.
Bence.
Lan bir dakika taklacı gel geri.
Ben de o sırada izleyicilerimize bizim evi gezdireyim mi abi?
Gezdir abi sen.
Tuğlalar evet gördüğünüz gibi daha sıvama yapılmamış. Onları da yapar mıyız abi bir gün?
Abi hepsini yapacağız. Sıkıntı yok.
<laughs> Hadi inşallah. Şuradan da merdiven. Yalnız abi merdivenden hoplaya hoplaya çıkıyorsun biliyorsun değil mi?
Aynen. <laughs>
Evet merdiven çıkmıyor gördüğünüz gibi hoplaya hoplaya çıkmanız lazım. İlginç bir şey bize ekstradan spor yaptırıyor. Evet buradan <laughs> Selim abi izliyoruz.
Tansel'cim çalışıyoruz abi.
Gördün mü abi beni?
Aynen.
Camdayım abi.
<laughs> Gördüm sen zaten koftiden çalışıyorsun Tansel.
Ya abi çaktırma ya.
<laughs>
Ben seni gösteriyorum izleyicilerimize. Senin nasıl çalıştığını gösteriyorum.
Abi iki domates iki soğan kır oradan. Bir şeyler yapalım.
<laughs> Tamam abi bir soğan kırayım bir de çay demleyeyim.
Karnım acıktı gözünü seveyim. Aynen o mis gibi abi.
Geldim usta.
Şöyle bir gireceğim. Hop bir dakika evet.
Oldu oldu çaktırma abi.
Aynen çaktırma kardeşim. Ustabaşı görmedi.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok. Evet şöyle bir alalım şurayı da.
Şu çeri çöpü ne yapacağız ya burada böyle?
Evet şimdi.
Ben de şu göreve bakayım abi bir daha.
Evet, burayı güzel bir şekilde aldık.
İşaretlenen alanı kaz dedi. Is content from construct site and ne diyor? Gravel plant. Abi biz iki tane konteyner alacakmışız.
Aynen.
O yüzden ben gideyim bir tane daha alayım.
Bir tane, iki tane mi alacakmışız? 1x diyordu abi görevde.
Yani bir tane daha al diyor. Muhtemelen o diğer aldığımızı da şunun için mi kullanacağız? Ne yapacağız acaba? Şuradaki için mi? Çünkü o şeyi iki kere yazmış abi.
Muhtemelen abi. Çünkü
Sen de bir bak istiyorsan.
bir bakayım abi, bir saniye.
Bir bak abi ona.
Şöyle bir geri gel kardeşim. Şimdi abi bir bakalım. Abi excavate the market area diyor abi. Yani burayı kaz diyor. Başka bir şey yok bende şu an.
Bende bir tane daha var sanki ya. Bir üçüncü var abi bir de. Get bricks container from construction site and transport.
Hayır, bunu oraya götüreceğiz.
Ha, geri götüreceğiz.
Tansel. Aynen geri götüreceğiz Tansel.
Ha, from doğru doğru doğru. Tamam abi, pardon.
Bu dolduğu zaman bunu oraya bırakacağız Tansel'cim.
Doğru. Doğru doğru. Evet abi, haklısın.
Ver gözü. Evet. Güzel çalışıyoruz be Tansel.
Ha gayret abi. Aynen. Ne kadarını kazmışsın bakayım abi. %15'lerde falansın abi herhalde.
Aynen. Bu kazı işiyle bayağı bir uğraşacağız ya.
Aman abi devireceksin. Öyle mi abi?
Aynen. Hop bir dakika.
Onu biraz daha yakına mı getirsem?
Yok. Ulan yere boşalttık. Dur. <laughs> Biraz uzadı gibi abi o. Bir dakika. Ya bunu kullanmak harbiden sıkıntı ha.
O biraz uzağa. Onu ben bir almaya çalışayım abi.
Sen onu bir al abi. Ben de şuradan hop bir dakika geri gel.
Geliyorum abi. Ey maşallah ne kullanıyorum ya.
Vay kardeşim benim.
Ustam iyi öğretmiş.
<laughs>
Yani
Yok bu oraya şey yapmayacak.
onu şu an senin olduğun yere doğru götürsek abi. İttire ittire falan götürsek ya.
Abi ne yapacağız ki? Bir dakika dur bakalım.
Dur bir dakika.
Şöyle ben biraz geri geleceğim. Zaten orayı hallettim ben. Şu ön noktaları.
Tamam abi.
Geriyi kazacağız. Şurayı da alalım. Evet çok güzel. Tansel'cim hiç uğraşma bence ya.
Almayayım mı abi hiç?
Aynen hiç uğraşma kardeşim.
Tamam abi, bir saniye o zaman. Bir saniye.
Ben alırım abi onu.
Hop.
Ben hop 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 lan bir dakika dur. Dur.
<laughs> Çekildim abi ben.
Abi ya gözünü seveyim.
Çok gerçekten biraz sıkıntı. Bayağı bir alışmamız lazım buna.
Evet abi.
Hop bir dakika.
Bizim haberimiz olsaydı onu şöyle koyardık. Şöylemesine.
Aynen.
Gerçi öyle de gene aynı hesabı az buçuk denk geliyor ama.
Şöyle geri gel. Ya sen aslında onu getir Tansel. Ben getirme dedim sana ama.
Getireyim mi abi?
Aynen daha kolay olacak işimiz.
Evet abi, ben de onun için dedim. Şöyle.
Sen onu bence de getir abi. Herhalde burayı şu ön kısmı da kasacağız. Ondan sonra da başka bir sıkıntı kalmıyor herhalde. Bu arada yüzde kaçı oldu abi?
Valla fazla değil gibi abi ya.
Aynen %40-30 falan.
Bakıyorum da. Şöyle.
Getirebiliyor musun abi?
Deniyorum abi. Bir saniye halledeceğim.
Sen getirene kadar ben bir posta dağıtayım abi içine.
Bağladım abi. Sen getir abi onu da. Onu da dök.
Aynen aynen aynen.
Dök sonra kaldırıyorum abi.
Aynen. Hop bir dakika dur.
İleri git abi bence.
Aynen biraz daha gideceğim.
Ha gayret.
Hop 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 hop. Aynen tamamdır.
Vay yavrum vay. Ne işler yapıyoruz be abi.
Vay be kardeşim.
Vallahi.
Bu arada ben gitmeden şurayı da alayım. Ne yapacaksın abi?
Şöyle yan koyacağım senin olduğun yere doğru.
Tamam koy.
Senin bir çekilmeni isteyeceğim ama.
O zaman ben şöyle geri geleceğim.
İleri git abi bence. Şöyle koyayım da sana da kolay olsun ya. Gerçi iş bitmiş abi ya.
İş bayağı bir bitti ya Tansel.
İş bayağı bitmiş ya. Dur bakalım. Böyle olmayacak abi bu. Dur dur şöyle yap.
Sen abi oraya koy. Biraz daha yakınlaştır ben götüreceğim onu.
Tamamdır, onu öyle yapalım. Şöyle yapayım abi o zaman.
Aynen ver gazı kardeşim.
İyi midir usta?
Aynen abi bırak oraya.
Tamamdır.
Aynen aynen tamam orası güzeldir abi.
Tamam mı usta?
Aynen harika.
Haydi kolay gelsin.
Haydi bakalım abi.
Bir de burası hafif yokuş olduğu için bir yandan böyle tır kendi gidiyor. Bir yandan da onunla uğraşıyorsunuz.
Aynen. Yok ya kontrol olayı biraz yani bayağı bir alışmamız lazım.
Zor abi, zor. Gerçekten zor.
Özellikle kepçe biraz sıkıntı.
Evet abi ama sen bayağı halletmişsin abi neredeyse.
Evet bayağı bir şey oldu ya.
Market area. Hadi bakalım. Şöyle Jobs'tan bakayım ben gene. %41 olmuş abi.
%41 değil mi?
Evet. De sanki biraz daha fazla olması lazımdı ya. Biz bayağı kazdık abi.
Aynen şu olayı da alacağım ben şu karşı tarafı.
Bayağı doldurduk abi ya içini.
Aynen değil mi?
Vallahi bayağı doldu yani. Temiz çalıştık. Bu sefer ilk defa temiz çalıştık.
Aynen güzel çalışıyoruz <laughs> abi.
Ha gayret abi.
Evet. Şunu da bir alalım bakalım. Hop bir dakika.
Kaldır usta. Ha gayret. Çok güzel.
Aynen.
Bayağı doldu abi bu. Devam.
Aynen. Şöyle bir şey yapayım bir saniye. Şunu da alayım Tansel'cim.
Tamam abi. Evet şurada bir...
Şu alanı da alacağız. Hop.
Al abi onu da ben de bakayım yüzde kaç olmuş. 45 olmuş abi. Gayet iyi. Yarıya yaklaştık. Bu sefer biraz derin kazmamızı istiyor herhalde ya.
Evet bu böyle. Aynen aynen. O ne iş abi? Hook not compatible diyor. Doldu mu bu acaba?
Doldu abi o herhalde ya.
Aynen aynen bu dolmuş abi. O zaman ne yapalım Tansel?
Bugün de efendim abi?
Ne yapalım? Bu dolmuş, bunu boşaltmamız lazım.
Onu boşaltmaya gidelim abi. Şöyle.
Aynen. Gerçi bu bölüm güzel çalıştık gibi değil mi?
Bölüm bayağı iş yaptık yani.
Aynen aynen. O zaman biz onu bir sonraki bölümde götürelim Tansel'cim.
Öyle mi yapalım abi? Üstümüzü başımızı bir yıkayalım.
Aynen abi aynen.
Ben her tarafım çamur oldu ya.
Aynen ya. Abi karnım acıktı yani orada iki tane soğan kır da yiyelim ya.
<laughs>
Gözünü seveyim. Aynen.
Tamam abi sen içeri doğru gel.
<laughs> Evet arkadaşlar ne yapalım dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Oyuna kaldığımız yerden yeni görevimizle tam olarak buradan devam edeceğiz. Tabii ki Tansel'le birlikte. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.